Bu ne ya? otuz dakikalık ara mı olur?
Ah be. A'ya git, A'ya git. Kombat değil mi bu?
Kombat, ne olur şu maçı kurtar gel, kaybediyoruz.
Olur olur, hallederiz. Sağdan git, soğukkanlı kal. Sakin, sakin. Özverili ve sakin. Okey, sonucu da geldi. E bitirmişsin zaten. Nice. Çak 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 çak. Hadi kolay gelsin. Attığınız es olsun.
S Sport Plus dünyasına hoş geldiniz. Türkiye'nin köklü takımlarından Papara SuperMassive, S Sport Plus'ta işbirliğine imza attı. Her alanda zirveyi hedefleyen bu iki isim artık omuz omuza. Hep birlikte omuz omuza.